Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Ve Otobüs Simülatör'de yeni bir otobüs alacağız arkadaşlar. Yorumlarda da çok istenilen bir otobüsü bugün alacağız ve hemen sefere çıkacağız. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağız. Şimdi öncelikle yorumlarda Neoplan çok istenmiş. Bugün Neoplan alacağız. Yine burada hemen Neoplan Starline niye gelmedi? Heh, şöyle. Bu araç çok istenmişti yorumlarda. Bunu alacağız bugün. Bir de Neoplan'ın e, nerede abi? Bir tane daha Neoplan olması lazım. Ee, bir de şu var mesela. Aynen. Bir de bu var. Neoplan Tourliner ama bu değil de şu daha güzel geliyor gözüme. Neoplan'ın Starliner modelini alacağız arkadaşlar. Çok güzel duruyor. elli sekiz yolcu kapasitesi var. üç konfor ve kilometrede sıfır nokta iki litre benzin tüketimi var. Yakıt tüketimi var. Çok güzel bir otobüs. yüz on dokuz bin liraya Neoplan'ı aldık arkadaşlar. Hemen garajımıza gidelim. Bir aracımızın bayağı bir bu arada şeyimiz var gördüğünüz gibi otobüslerimiz toplam altı otobüs oldu. Hemen şimdi nerede abi Neoplan? Neoplan'ı bir özelleştirmesini yapalım. Skinler diyeceğiz. Önce skinlerini bir yüklemesini yapacağız arkadaşlar. Hemen burada ekle diyorum. İndire basıyoruz arkadaşlar. Hemen e, bu Simulator Ultimate'in gördüğünüz gibi web sitesi açıldı. Burada aracınızın e, ismine bakın. Orayı indireceğiz. Şimdi neydi aracımız? Neoplan Starliner. Neoplan'ı buluyorsunuz buradan öncelikle. Starline gördüğünüz gibi. Copy U R L dediniz arkadaşlar. Kapatıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Açtık. Yapıştırdık linki. Ekle diyorsunuz. Ve buraya şimdi gördüğünüz gibi Neoplan Starline'ın Türkiye paketi indiriliyor. İçindeki bir skinlere bakalım. Skinlere göre de bir yerlere gideriz arkadaşlar. Önce bir skinler bir insin. Tabii işte defaultlar var ama bunlar güzel değil. Bunlar oyunun orijinal e, skinleri ama bunlar güzel değil arkadaşlar. Bunlar sadece renk olarak skinler. Geri geldim. İndim abi bizim skin. E, yüzde altmış olmuş. Çok güzel bir otobüs gerçekten. Bayağı bir e, değişik. Şu tepedeki üstünün komple cam olması çok güzel gerçekten. Onu bayağı seviyorum. Heh, skinlere basıyorum. Şimdi şuradan başlıyor abi. Metro Class var. Metro Suite var. Metro Jeep var. Pamukkale. Pamukkale Jumbo falan bir sürü skin var gördüğünüz gibi. Biz buradan bugün ne seçelim biliyor musunuz? Abi ne seçsek? Öz Diyarbakır var. Astor var. Truva var abi, bayağı bir yer var arkadaşlar. Yani bir sürü otobüs firması var. Huzur var.
Fındıkkale var. Hadi Fındıkkale ile mi lüks Karadeniz mi? Fındıkkale ile oynayalım arkadaşlar. Şimdi Fındıkkale Turizm'le e, sefer yapacağız. E, önce boyayı geç, ışıkları bir aktif edelim arkadaşlar. Özelleştirmeden kokpite geliyorum. Bardak, telefon, saat, şey saat diyorum, gözlük. Şuradan bayrağımızı hemen bir alacağım. Nerede abi? Şunu bakayım. Şu daha güzel. Bunu aldım, geri geliyorum. Hemen koltuklar kısmında koltuklarımız şöyle en pahalısından. Iıı, muhteşem. Geç abi. G P S'e geldim. G P S bizim zaten muhtemelen şurada G P S'imiz var. Ama yine de sağ tarafa şu mu şu mu? Şu daha güzel. Bunu da aldık. Otobüsü her şeyini alacağız. Kornalarımız var. Kornaları en pahalıya bir geleyim. Bu güzelmiş. Korna on dokuzu aldım arkadaşlar. Plakamızı da hemen yazalım. Hemen şöyle iki bin beş yüz lirada buna parayı verdik. Şimdi diğer kısmında L E D ekranımız olmazsa olmaz. Üst L E D'imiz kesinlikle olması lazım. Multimedya olacak, kablosuz internet olacak. Bir de ha, şu multimedya almamışız. Her şeyi almamız lazım. Yolcularımızın konforu önemli arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Işıklar demiştik. Ha, şu iç ışıklar gördüğünüz gibi kırmızı gayet güzel zaten. Lastiklere gelelim arkadaşlar. Şimdi tek çizgi. Bu sefer aralıklı çizgileri seçtim. Biraz farklılık olsun diye. Jant kısmına geliyorum. Böyle güzel bir jant bakalım. Abi şuradan ee, abi şu tarafa gel kamera, şaşırtma. Abi bu da fena değil aslında. Şöyle dışarıdan. Oo, bunlar da güzel. Hadi bunu alalım. Bunu alalım. Her şey hazır mı? Her şeyimizi aldık arkadaşlar. Seç demeyi unutmadım bu sefer. Hemen şimdi e, seferlere geliyorum. Yeni otobüsle gece yolculuğu yapalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Hiç gece yolculuğu yapmamıştık. Gece yolculuğu yapalım böyle kar fırtınasında, karlı havada. Tabi oyun kesin hata verecek ama bakalım neyse. Tokat'tan çıkalım. Nereye gidelim biliyor musunuz? Gaziantep olur. Antalya. Tamam. Tokat Antalya seferi yapacağız arkadaşlar. Saatimizi şöyle ee, on dokuza aldım. Hava kararsın ve o bak bunları ben görmemiştim. Sisli, yoğun sisli ve toz fırtınası var. Bak ben bunları daha önce görmemiştim. Yani en son oynadığımda yoktu. Kar fırtınası vardı en çok. Yoğun sisli mi toz fırtınası mı desek? Yoğun sisli dedim. Göz gözü görmesin arkadaşlar. Çok güzel bir sefer olacak. Hemen ikramlarımdan su, ee, çay, kahve artık hangisi bilmiyorum. Bir de şöyle bir ekmek arası, sandviç arası, sosis mosis bir şeyler. üç tane ikram aldım. Bilet fiyatlarımızı kırk beş lira yapıyorum.
Çıkalım mı? Yolculuk başlıyor arkadaşlar. Oyna dedim. Gördüğünüz gibi e, hemen başla diyerek sefere başlayacağız. Tokat Antalya seferi yapacağız. Yoğun sisli havada akşam bir yolculuk olacak. Saat yedi yaptım. Umarım hava kararmış olur. Ee, inşallah. Yani yedide karardığını düşünerekten yaptım ama en kötü ihtimalle biraz böyle, yani tam da kararmamış gerçi ama yine de yoğun sis bizim için çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi abi hemen perona gireceğim. Neoplan'a bir bakalım mı önce? Hemen dışarıdan bir bakalım arkadaşlar. Neoplan'ı görüyorsunuz. Lastikler biraz gıcık olmuş ya. Aralıklı çizgiler falan ama çok güzel bir duruşu var aracın. Gerçekten çok iyi bir tasarım. Gördüğünüz gibi harika duruyor. İçine bir bakalım. İçi de vallahi on numara arkadaşlar. Gerçekten on numara. Araç mükemmel diyebilirim sizlere. Hemen peronuma gireceğim. Alacağım yolcuları, Antalya'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Tamamdır.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi binin abi, binin abi, binin abi.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hava kararıyor arkadaşlar. İyice karardı ve yoğun bir sis var. Göz gözü görmez diye düşünerek bakalım öyle mi olacak göreceğiz.
Rota oluşturuldu.
Bagajı kapıyı kapattım. Muavin hazır mıyız? Çıkıyoruz. Eksik yolcu yok. Hadi bakalım. Abi arkada kimse yok değil mi? Farlarımı açtım.
Rota oluşturuldu.
Kapanma. Güzel. Abi aynamızı da açalım. Aman. Arabayla kafa kafaya girecektik. Otobüs çok çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok güzel bir otobüs. Neoplan. Klima var, hemen açalım efendim. Hemen açalım. Şuradan e, aman dur. yirmi, on dokuz nokta sekiz biraz üşüyecekler ama tekrardan düzeltiriz. Gerçekten çok yoğun bir sis var. Bak öndeki aracın sadece arka stopları görüyorum, farları. Onun dışında hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Bayağı bir yakına gitmeniz lazım aracı görmek için. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım yolculuk umarım eğlenceli olur. Çok fazla kazasız, e, güzel bir yolculuk olur. Fındıkkale Turizm'le akşam saatlerinde yola çıktık. Hava aslında karanlık arkadaşlar da. Çok zifiri bir karanlık yok farkındaysanız ama hava karanlık, akşam oldu olacak arkadaşlar. Gene aynı muhabbet, az kalsın vuruyorduk. Az kalsın vuruyorduk ama sıkıntı yok.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız. yedi yüz kilometrelik yolumuz kaldı. Tokat Antalya seferini Fındıkkale Turizm'le yapıyoruz arkadaşlar.
Of of, yalnız araç gerçekten muhteşem arkadaşlar. Dönüşü, gidişi falan bayağı bir güzel, onu söyleyeyim. Çok güzel gidiyor. Öyle dışarıdan da bir izletmem lazım sizlere. Vallahi bayağı bir güzel bir otobüsümüz oldu. Yeni otobüs. Umarım beğenirsiniz. Zaten istediğiniz bir otobüstü. Yeni otobüsle yoğun siste Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Neoplan Starline. Çok güzel bir otobüs gerçekten. Tasarımı muazzam. Şu üst tarafın komple cam olması harika bir özellik gerçekten. Bayağı bir iyi. Hemen en sol şeride geçtim. Wi-Fi kapalı mı? Hemen diyorum. Aman abi yavaş. Wi-Fi'mizi de açtık arkadaşlar. Yolcularımız çünkü internete girmek istiyor. Aman birazcık orada kötü kullandım. Mavi ne yapıyorsun? Biraz daha gidelim de sana bir ikram servisi yaptırayım. Sen yoksa anca oturacaksın her zamanki gibi. Aman abi az kalsın. Nereye vurduk abi? Sürttük mü bir yere? Vallahi görmedim. Bir yere sürtmüşüz ama anlamadım nereye sürttüğümüzü. Ben bir ikram servisi başlatayım. Önce bir anons geçeyim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı hazır duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Muavin kalkmış.
Afiyet olsun.
Muavin hala gelmedi. Hala çalışıyor. Güzel çalışsın arkadaşlar muavin. Oğlum neredesin? Adam ha oturmuş. <laughs> Dedim acaba nereye gitti bu? beş yüz elli kilometre kaldı. Şu an için yolculuk gerçekten muazzam. Otobüs zaten çok güzel. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Kornamızı bir deneyelim ya. Güzel. Ekranlar neden kapalı? Hemen açalım. Ee, şuradan hemen multimedya ekranımızı açtık. Yolcularımızın konforunu önemsiyoruz arkadaşlar. Sağ şeride geçeyim ben. Buradan yardıralım. Üf üf, korna gerçekten havalı korna. Uzun süreli çalıyor. Tek sefer bastığınızda bile bakın. Bayağı bir iyi gerçekten. Araç çok güzel arkadaşlar. Vallahi ben bayağı bir sevdim. Yani belki de sevdiğim en iyi e, otobüslerden biri olabilir Neoplan Starline. Kullanımı çok güzel. İyi bir hızlanması var. Yol tutuşu, sağa sola yani manevrası, dönüşleri falan bayağı bir güzel. Uyuyan yolcularımız var diyorum. E, açmadım arkadaşlar radyoyu. Sağ emniyet şeridine girdim. Vallahi sürtmeden çıktık ya, helal. Helal. Önde yine bir Neoplan gidiyor. Ama bu Torliner herhalde. Aynen.
Abi soldan niye gidiyorsun yavaş gidiyorsan ya? Geç kenara ya. Abi yoğun sisi sevdim ama bir tık daha fazla olabilirdi arkadaşlar yoğun sis. Yani şu önümdeki arabayı da görmemem gerekirdi. Daha bir yoğun sis isterdim ben. Ee, ama yine de gayet güzel, farklı olmuş diyebilirim sizlere. Ben mesela eskiden oynadığımızda o yoğun sis falan yoktu. Onlar sonradan eklenmiş. Toz fırtınası falan yoktu mesela. Bunlar hep yeni gelmiş. Benim için yeni, sizin için yeni değil. Ama benim için yeni. Ben yeni gördüysem o an yenidir benim için. Ne kadar eski de eklenmiş olursa olsun. Ee, yolculuk çok hızlı gidiyor bu arada. üç yüz seksen altı kilometre kaldı ama yine nasıl geçtiğini anlamadım gerçekten. Akıyor arkadaşlar. Akıyor. Vallahi akıyor yani. Sorunsuz bir şekilde Travego ile şöyle bir sollayalım. Travego çok beklersin abi. Nasıl vurduk biz o Travego'ya yolda giderken? Arka taraf sürttü herhalde. Arka taraf sürttü. Şeride sığmıyoruz arkadaşlar. Vallahi sığmıyoruz şeride. Otobüs kocaman. Şeride sığamıyoruz. Baksanıza tepeden. Yani. Gerçekten geniş bir otobüs. Tuvalet açacak mısın? Yardımcı oluyorum dedim. Var mı abi tuvaletimiz bizim? Aa varmış abi, ilk defa tuvalet istediler. Abi Setra'da bile istememişlerdi, çift katlı Setra'da. Bunda ilk defa tuvalet istediler. Hemen yardımcı oluyorum dedim. Tuvaleti aktif ettim. Abi öndeki gitmiyor ya. Hele şükür sağa geçti. Normalde sağa geçmezdi çünkü tek şeridi iniyor ama sağa geçti araba. İlginç bir şekilde değişik oldu. Abi ben sağdan geçeyim. Siz orada bekleyin. Ben buradan sağdan sağdan. Vallahi bekleyemem arkadaşlar. Çok yavaş ilerliyorlar. Yine ben sağ emniyet şeridine giriyorum. Çarpmadan. Vallahi buradan çarpmadan geçtim ya. Daha bize bir şey olmaz arkadaşlar. Vallahi daha bir şey olmaz. iki yüz seksen sekiz kilometre kaldı. Antalya'ya ulaşmak üzereyiz arkadaşlar. Neyle gidiyoruz? Fındıkkale Turizm'le. Nereye? Antalya'ya yolculuğumuz devam ediyor. Biraz tehlikeli hareketler yapıyorum. Farkındayım ama sağ şeride kaçmam lazım ve rahat bir şekilde kaçtık. Otobüs on üzerinden on puan aldı benden. Ee, hiç bu kadar iyi olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Bilmiyorum, ne bileyim yani. Bu kadar iyi olmaz sanıyordum ama gerçekten çok güzel gidiyor otobüs. Bayağı bir güzel. Yani burada vurmamam zaten çok düşük bir ihtimalle. Çok dar bir yerden döndük. Araç zaten büyük. Biraz sürttük arkadaşlar. Yolcularımız memnun mu? İyi ya, yetmiş sekiz. Ben bir ikram vereyim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Hemen oturdu bizim muavin ya. Abi iki dakika bekleyeydin ya. Hemen oturdu ya. Şuna bak ya. Vallahi hemen oturuyor. Birazcık oyalanayım. Yavaş hizmet yapayım müşterilere. Yolcuları yok. Abi şu makasları attırmayın bana. Soldan gitmeyin yavaş yavaş ya. Delirtiyorlar arkadaşlar. Vallahi delirtiyorlar.
yüz seksen yedi kilometre kaldı. Silecekleri açalım çünkü ee, ekran kirlenmeye başladı. Ekran diyorum ya, cam <laughs> kirlenmeye başladı. Ama sis arttı, farkında mısınız? Ya şöyle bir şey var aslında. İçeriden sis çok gözüküyor. Bakın bayağı bir yoğun. Dışarıdan, aa dışarıdan da öyle oldu gerçi. Bak demin bu kadar sis yoktu arkadaşlar. Oo, bayağı bir sis var şu an. Hadi ya. Abi sis bayağı bir arttı. Demin az sis az sis dedik. Baksanıza adamların farları gözüküyor sadece. Sis epey bir arttı. Evet, yüksek bir yerlere çıktık, ondan mı oldu ne oldu bilmiyorum ama sis bayağı bir arttı arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yoğun bir sis şu an var, evet. Yoğun sisi şu an hissedebiliyorum net bir şekilde. Öndeki otobüsün önündekiler gözükmüyor resmen. Bak yeni yeni görebiliyorsunuz. Evet ama biraz daha arttırılsa daha eğlenceli olur. Daha böyle eğlenceli yolculuklar yapılabilir arkadaşlar. Şu an için yüz on beş kilometre yolumuz kaldı. Antalya'ya vardık varacağız arkadaşlar. Vardık varacağız. Az kaldı. Ben bir selektör yapayım, kenara geçsin. Üh, nasıl geçişti o be? Tak diye bir anda geçti. Bir anda geçti. Ani bir geçiş. doksan altı doksan dört kilometre kaldı. Çok güzel bir şekilde Allah kasmadan güzelce gidiyoruz. Keşke Truck Simulator'da böyle olsa. Ama o fena kasıyor. Maalesef doğru. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bak böyle bir şey yok arkadaşlar. Bak çok ciddi söylüyorum. Ne dedim? Çok güzel gidiyoruz. Kasmadan gidiyoruz. Keşke Truck Simulator'da böyle olsun dedim. Oyundan attı. Evet arkadaşlar. Ee, yorumlar sizin. Yazabilirsiniz istediğiniz. Videomuz tabii ki burada sona erdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere.